Evet değerli arkadaşlar, herkese yeni bir videodan, yeni bir günden merhabalar. Bugün kazayağının uçlarını değiştireceğim. Eskimişti. Şimdiden hazırlığını yapıyorum. Yaklaşık e, şu an Mayıs ayındayız. Yaklaşık bir ay on güne, kırk güne kadar falan da kazayağı çekmeye başlarız tahminimce. Onu şimdi boşlukta halledip yerine koyacağım. Kazayağını taktım. Getirdim şimdi. Uçları gördüğünüz gibi bayağı bitmiş durumda. Şu uçların çok bitmesinin sebebi dört yaylı olması. Teker izine göre ayarlanmış arkadaşlar bu. Nizip olduğu için bu kazayağı ağır tip. Gördüğünüz gibi uçlar bayağı kötü. Şimdi onları değiştireceğim. Pullukta yine altına bir şey koymadan değiştirmiştim ama kazayağını da kesinlikle altına bir şey koymadan değiştirmeyeceğim. Çünkü çok ağır bir kazayağı bu arkadaşlar. Ee, bu inebilir. Şimdi altına bir şey koyup uçlarını tek tek kötü olan, çok kötü olanlar. Şu değişmeyecek mesela. O ayakta bir e, şeyde problem vardı. Somun çok sık olduğundan dolayı gördüğünüz gibi çok kasık. Bunu e, kontrol edip ona göre hareket edeceğim arkadaşlar. Ucu değişmeyecek onun. Diğerlerinin değişecek. Sökmeye başladım şimdi. Şöyle bu ayak kullanır da bunu yedeğe alacağım. Komple hepsini aynı yapacağım. Bir tek şu hariç. Diğer hepsini değiştireceğim. Birkaç tanesi yedekte kalsın diye. Böyle böyle sökeceğim. yirmi iki numara tutuyor. Gördüğünüz gibi kütük koydum arkadaşlar altına. Yoksa başımıza inebilir. Som, zaten somun kesmiş. Bunun altına acaba ne yapılabilir? Normalde altına girmiyorum. Kütük koyduğum için rahat girebiliyorum. Yine de güvenmemek lazım. Şuradan takalım ki şöyle kasmasın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunu kesmiş. Böyle böyle sökülecek arkadaşlar. Tek tek. Şuradan şöyle yemiş. Bu şekilde böyle böyle sökülecek arkadaşlar. Şuradan yemiş. Çıkan çıkıyor işte böyle arkadaşlar. Çıkmayan da uğraştırıyor. Ayakları sökeyim. Şimdi devam ederim arkadaşlar. Sökülebilenleri söktüm. Şimdi şurada iyileri sökmeyeceğim arkadaşlar.
Şu kazayağı mesela babama göre elli dönüm yer götürür diye söylüyor. Burası elli dönüm yer götürür muhtemelen. Babalara göre, bütün babalara göre bu böyledir. Şu şekliyle elli dönüm daha en az çeker diyor.
Öyle gelir yani.
Aynen doğru.
Kazayağının iki tane civatası oluyor şu şekilde.
Ha, şu
Gördüğünüz gibi. Birisi uzun, şu uzun olan, şu kısa.
arı kuvarı gibi kuvan olsa gene olur.
Bunu üst taraftaki yere atıyorsunuz arkadaşlar.
Bayağı bir yere şöyle güzel bir şey yapayım da diyorum dursun diyorum ya.
Şuraya, şöyle. Üst tarafa.
Bu boş iki kuvarın bir tarafını bölsen
Alta kısa civataya atıyorsunuz. Bizim biraz aşağı altları
He.
ikiyi birle
yediği için iki somun atıyoruz altlarına.
Aynen.
ortalarını al, kocamanı
Takmaya devam edeyim şimdi şöyle.
Onu da yaparım ben. Ondan da yaparım.
kocamanı ana kucağı olur.
He.
Ya da şu ballık var ya, ballığın
Hı.
Uçlar da şu şekilde.
ağza ağza getirdim miydi attım üstü
He.
komple ana kucağı gibi olur yani. Dört köşe şey.
Aynen.
Onun için bir sürü cücük alır. Cücüğün canında ne var zaten?
He. Yani.
Ufacık bir şey.
Doğru.
Cücük büyük olsa zaten büyük oldu muydu mecbur çıkar diyorum oradan.
Evet. Hemen bu an olmadı o sene.
Var mı?
He.
Onu mu?
Evet arkadaşlar, değiştirme işlemi bu şekilde böyle devam ediyor.
Valla öyle tek şey alarak o alacaksan o zaman onu ruhsatlı ruhsatlı olarak şey alman lazım.
Şu uzun, şu da kısa arkadaşlar.
Belgeli melgeli alman lazım.
Evet. O abi işte o işini çözer diyor.
Sıra gidiyorsun şey sağlık raporu alıyorsun.
Sağlık raporu.
Evet.
Adı neydi? Bankamatikten bir iki yer harç yaptırıyorsun işte para.
Hı hı.
Ee, ondan sonra nereye gidiyordun lan?
<laughs>
Savcılıktan mı?
Notere mi gidiyordun? Şey, sabıka kaydı alıyor.
Savcılıktan mı? Neden şey kağıdı alıyor? Sabıka kaydı alıyor. Tamam. Bitti.
He.
Herhalde iki üç parça bir şey var.
Hı.
Ondan sonra alıyorsun.
Evet arkadaşlar, bu videoda hem kazaya nasıl takılır hem tüfek ruhsatı nasıl alınır ondan bahsediyoruz.
Ee,
Tüfek alacak arkadaşlar da bu şekilde bu yolu izlemeleri gerekiyor.
aynen. Kafalarına hiç vuruyor mu?
He.
Çekişle nereden alır?
Ahmet Bey siz ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, Ahmet de başka bir şeyle uğraşıyor da.
Çocuk kahvesi yapıyor, yapabilirsek.
Kedilerin hiç duracağı yok. Mart ayı da geçti ya, bunlar niyeyse daha bir hırs var bunlarda yani.
Kediler vallahi etmiyor, erkek erkeğe çıkıyorlar.
Yedik, yedikleri mi dokanıyor, içtikleri mi dokanıyor bilmiyorum. Kedilerde de çok hırs var. Evet arkadaşlar.
Üç tane attım arkadaşlar. Üstte hep dönüyor.
Evet arkadaşlar. Sulukta beret ederken haybarya çıkacak. <laughs> Gözünü onu kestiriyor.
Burada bir sıkıntı var.
Ahmet sen bunlara neyle bakıyorsun da bu kadar bunlar böyle sinirlenmişler? He?
Çuluk mu?
He. Bal mı yediriyorsun bunlara? Atom karışımı mı yapıyorsun? <laughs>
Onlar sevgiyle çeviriyorlar abi.
Ben gidiyorum la uşaklar. Sığır gelir de. Şöyle çekiyor mu la seni?
He, şu an çeker o düşmezse.
Hadi size kolay gelsin uşak.
Sağ olasın abi, sana da kolay gelsin.
Aslan Adem abi şurası gelsin.
Gene gel, ayağına sağlık abi.
Olur. İşim gücüm yok. Her gün senin yanına geliyorum.
Ön tarafta iki tane sökülecek var. Onları sökeceğim. Yeni uçlar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Alt taraflarında ikişer somun. Birini yeni birine eski somun takıyorum. Üst taraflar uzun civatalara da normal tek somun takıyorum. Şu şekilde uçlar yenileniyor. Bir de değiştirirken komplesini değiştirin. İyilerini yedeğe koyun arkadaşlar. Yoksa ee, bir erken bitiyor, daha fazla yiyor. Civata yerlerini yerseniz hiçbir şeye yaramaz. on üçlü bizim kazayağımız. Şu öndeki şu iki tanenin alttakiler kesilecek. Ön tarafları da değiştireceğim. Bugün boşlukta değiştireyim dedim. Daha kazaya çekmeye dediğim gibi bir yarım e, kırk gün falan var. Bir, bir buçuk ay falan civarı var.
Şöyle takarken uzun üste geliyor. Karşılığı şey olduğundan dolayı kısa alta geliyor.
Vurup sıkma sebebim iyice otursun diye. Çift cıvata atma sebebim dediğim gibi sıkıntı olmasın diye. Yoksa eriyor, sökerken bayağı bir sıkıntı oluyor, gördünüz. İyice sıkıştırsın diye çift cıvata atıyorum.
Pullu kuşları değiştirme videosu da çekmiştim arkadaşlar. Detaylarıyla hepsini anlatmıştım. Alpler beşli pulluk ucu değiştirme için. Fakat dediğim gibi fakat sıkıntı çıktı. Video bozuldu. O yüzden video sıkıntı yarattı ve silindi kanaldan. Şimdi bunu inşallah paylaşacağım arkadaşlar.
Şunlar kötü ha.
Aynen.
Bıçak gibi.
Şurada, şurada kesilecek. Ora rahat gene yeri. O kesilmeyen iki tane soykayı da kestik arkadaşlar. Şimdi o iki taneyi de takacağım. Kazayağını şimdi şöyle biraz dikeceğim. Ondan sonra tekrar biz üzerinden bir sefer daha geçeceğim. Ondan sonra uçlar hazır bir şekilde oluyor arkadaşlar.
Üstünden bir daha geçtim. Sıktım iyice. Gördüğünüz gibi on üç tanesi tam şekilde değişti. Sürüme hazır şu anda. Dün takmıştım kazayağı uçlarını. Bugün de bir e, yaptığım ayarı deneyeceğim arkadaşlar. Şu an çok güzel. Ayaklar kasıyordu dün. O e, sorununu gevşettim. Hepsi batıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kazayağını indirmeye gidiyorum. Bu videom bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.